Merhaba arkadaşlar, AKTÜELCİM kanalına hoş geldiniz. Şok'un 19 Kasım 2022 aktüel kataloğunu inceleyeceğiz. İncelemeden önce videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Hemen başlayalım. Babyliss 10 başlıklı multi yüz ve vücut bakım kiti 499.90. Babyliss Super Shine Sign saç düzleştiricisi 599.90. İnternet fiyatı 789. Arzum Nuvo saç kurutma makinesi 249.90. Teba Dikey elektrikli süpürge 399. Lime Tablet Mop Set 149.90. Lime Sprey Mop Set 149.90. Avox Baskül 139. Sütyen Yıkama Topu 19.95. Figürlü Mandal 10'lu 14.95. Slim Moblen Askı 9'lu 19.95. Sıvı Sabunluk 19.95. İkili Banyo Paspas Takımı 134.95. Katlanır Çamaşır Selesi 27 litre 99.95. Full Alüminyum Lüks Çamaşır Kurutmalık 379.90. Jakarlı El Havlusu 30'a 40 12.95. Katlanır Badya 10 litre 59.95. Jakarlı Yüz Havlusu 50'ye 70 27.95. Banyo seti 199. 25 TL ve üzerinde geçerli olmak üzere Arko Nem Krem çeşitleri 250 ml 36. Mintax sıvı bulaşık deterjanı 1350 ml 19. Ipana Pro Sensitive diş macunu 75 ml 12. Omo sıvı deterjan siyahlar için 910 ml 39. Oertha kitaplık ceviz 1399. Lüks çalışma masası 869.90. Lenovo'nun laptopu i5 işlemcili 8 GB RAM'i bulunan 512 SSD'li bilgisayar 11.499, internet fiyatı ise 11.599. LG'nin 1MS 75 Hz FreeSync 27 inç siyah oyuncu monitörü 3559, internet fiyatı 3259. Usams UYX05 ANC Bluetooth kulaküstü kulaklık 419, internet fiyatı 354. Havit'in TV959 TVS oyun modlu Bluetooth 5.1 kulaklık uyumlu 349, internet fiyatı 318. Havit PJ207 Pro Prime Opal Smart Projeksiyon cihazı 2549, internet fiyatı 2149. UI'nin Easy Chef Premium dokunmatik ekran alüminyum stand mikseri 3799, internet fiyatı 4399. UI'nin kablosuz taşınabilir saç düzleştiricisi 899, internet fiyatı 799. Verfo seramik plaka yeni versiyon su dalgası saç maşası 399, internet fiyatı 369. UI'nin 5'i bir arada rende makinesi 669, internet fiyatı 658. Pilsan ilk trenim 33 parça 89.95. Pilsan afacan top oyunu 69.95. Pilsan Smart Bultak araba 49.95. Pilsan plastik top 50'li 39.95. Pilsan sevimli ilk arabam 119.90. Kapı önü paspası 40'a 60 34.95. Kadın erkek kışlık terlik 22.95. Kukili hikaye kitabı 7.99. Kitty Borosilikat cam kupa 39.90. Paşabahçe kilitli saklama kabı gri kapak 79.95.
Cam bu ikisi bir arada cam desenli French press 49,95. Cam bu figürlü borosilikat cam kupa 49,99. Keramika çerezlik 9,99. Keramika kalp çerezlik 9,99. Paşabahçe kilitli saklama kabı gri kapak 89,95. Paşabahçe kırmızı kapaklı sürahi 39,95. Keramika çerezlik Roma 9,99. Titiz plastik ürünler adedi 14,95. Arkadaşlar bu ürünleri 19 Kasım'dan itibaren Şok'ta bulabilirsiniz. Şok'a gelmesini istediğiniz bazı ürünler varsa bunları yorumlara yazmayı unutmayın. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız hiçbir aktüeli kaçırmazsınız. Kendinize çok iyi bakın.